Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemidir. Sevgilileri sevgili birbirlerine bağlama işlemi. Boş bıraktığım yere ikinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi beş gün içinde ismini yazdığınız kişi size bağlanacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.